Evet, merhabalar, iyi haftalar dilerim herkese. on iki Temmuz iki bin yirmi bir Pazartesi günü haftaya başladık. İyi bir hafta, hayırlı bir hafta olsun arkadaşlar. Gündem yeni varyant, Delta varyantı şu anda dünyada birçok ülkede yavaş yavaş kısıtlamaları geri getirmeye başladı. Çok hızlı yayılıyor ve çok riskli. Yani aşının işe yarayıp yaramadığını tam olarak bilmiyoruz. Dolayısıyla da çok büyük bir tehlike oluşturuyor aynı zamanda. Yeniden kapanmalara doğru gidebiliriz arkadaşlar. Bu konu G yirmi zirvesinde gündem oldu. G yirmi toplantısı vardı biliyorsunuz. Venedik'te yapıldı. Bu G yirmi ülkeleri, ekonomi bakanları, maliye bakanları katıldı buraya ve iki tane çok önemli bir konu konuştular. Bu konulardan bir tanesi işte bu Delta varyantıydı. Hani e, konu şuydu, e, bütün merkez bankaları olarak trilyonlarca dolar para bastık. E, fakat e, tekrar Delta varyantı ile beraber tekrar bir e, kapanma sürecine, yani sil baştan geriye dönersek e, her şey bozulacak e, ve çok büyük bir hani risk ve çok büyük bir korku. Yani şu, bununla ilgili ne yapacaklar, e, ne edecekler? Yani gündem olarak hani bu konuşuldu. Konulardan bir tanesi buydu arkadaşlar. E, ikinci konu, ikinci konu ise vergi konusuydu. Şimdi yine trilyonlarca dolar bastıkları, merkez bankaları bastıkları bu parayı geri toplayamıyorlar. Neden? Nasıl topluyor ülkeler e, parayı? Daha çok vergi olarak topluyorlar. Ama vergi olarak baktığımız zaman e, bu anlamda sıkıntı var. Neden? Pandemiden dolayı birçok sektör kapandı, iş yapamıyor. E, dolayısıyla da vergi veremiyorlar. E, peki bu vergiler nasıl toplanacak kısmında şu anda G yirmide konuşulan konulardan bir tanesi küresel çapta bir vergilendirme sistemi yapmak. Ee, özellikle uluslararası ticaret yapan e, ve daha e, bu pandemiyle beraber çok fazla e, para kazanan e, bu şirketleri bir şekilde e, vergilendirmek e, ve bu vergi cennetlerine karşı bir formül yaratmak ve bu şekilde bunun üzerinde bir çalışma yapmak. Yani G yirminin konusu buydu arkadaşlar. Diğer taraftan, diğer taraftan geliyoruz. Biraz hemen bugünkü piyasaları değerlendirecek olursak eğer, konut satışları açıklandı. Birazdan söyleyeceğim. Onun üzerinde biraz duracağız konut satışları içerisinde üzerinde. Şimdi dolara bakıyoruz. Dolar sekiz altmış beş altmış altı ile başladı. Geçen haftayı da zaten bu civarda kapatmıştı. sekiz yetmişi biraz geçmişti ama e, yani hafta kapanışını sekiz yetmişin altına yapmıştı. Yine sekiz yetmişin altında bir rakamla açtık. Şu anda bu seviyelerde yatay bir seyir, seyir izliyor. E, altına geldiğimiz zaman ons altın bin sekiz yüz iki dolar. O da Amerika on yıllıkları ve dolar endeksine baktığımız zaman dolar endeksi biraz düşmüştü. Yine bir parça yükseldi, doksan iki yirmi üçe gitti. Şimdi yarınki enflasyon Amerika'da açıklanacak. üç buçuktaki enflasyon çok önemli olacak. İzlemeyenler için dünkü yayını izlemenizi öneriyorum arkadaşlar.
Çünkü orada bol miktarda enflasyon olursa ne olur, hani neler olabilir konuşmuştuk. on yıllık tahviller hala çok aşağıda, yani bir kırkların aşağısında bir otuz dörtlerde şu anda geziniyor. Çok öyle aman aman yani bir, bir şey yok on yıllıklarda faizlerde. Burası da böyle şey gidiyor. Tabii ons altın dolar endeksinin biraz güçlenmesinden dolayı da, biraz da yarınki enflasyonu beklediğinden dolayı da yani küçük bir düşüş var ama ben buna tam anlamıyla bir düşüş demiyorum. Bunlar gayet normal, gün içerisinde onsta bu tarz böyle düşüşler yaşıyoruz. Ee, diğer taraftan gram altın beş yüz T L civarında hareket ediyor. Çok böyle hani bir lira aşağı bir lira yukarı, yani bunları konuşmaya çok gerek duymuyorum. Ama şu anda hem onstaki geri çekilme hem de kurdaki çekilmeden dolayı e, altın bugün e, gram altın e, beş yüz T L civarında, hatta biraz daha altına bile gelmiş olabilir şu konuştuğum saatlerde arkadaşlar. E, düşüşler her zaman alım fırsatı, e, çıkışlarda da yükseldiği zamanlarda da satış fırsatı olarak değerlendirilebilir. Ki kaldı ki geçen hafta her ikisinin de yukarıda olduğu e, gün, geçen hafta ki geçen hafta böyle birkaç gün olmuştu. Hem ons bin sekiz yüz on doların üzerine hem de kurda da sekiz yüz yetmişlerin üzerine gördüğümüz zaman o zaman altın şöyle bir beş yüz dörtleri beş yüz beşleri gördüğü bir seviye olmuştu. İşte öyle seviyelerden de aslında satış zamanları olduğunu söyleyebilirim size. Yani illa satacaklar için diyorum, illa satacaklar için alım ve satım fırsatları nasıl oluşuyor? Ve yine dünyada şu anda <clears throat> lojistik sorunu bitmiyor arkadaşlar. Yani lojistikten kastım işte konteynerlarda problem var, e, mallar geliyor, limanlarda çok bekliyor e, ve tüm bunlar aslında işte enerji çok pahalı, e, dolayısıyla tüm bunlar aslında hani enflasyonu da tetikleyen sebepler. E, bizimkiler de yani yurt içinde özellikle ithalat cephesine baktığımız zaman ithalatçılardan da böyle sesler var. İşte diyorlar ki e, mal geliyor ama gümrük de çok bekliyor, liman da çok bekliyor, liman maliyetleri artıyor, işte on beş gün e, tüketiciye ulaştırma maliyeti üzerine biniyor. Enerji vesaire, bunların hepsini üst üste koyduğumuz zaman bunlar enflasyon olarak geri dönüyor diye kendi seslerini duyurmaya çalışmışlar. Hakikaten dünyada, sadece Türkiye'de değil zaten, hani dünyada bu lojistik, enerji, e, ulaşamama, yani mala ulaşamama, geç ulaşma, tüm bunlar e, yükselen e, yani enflasyonun içerisinde önemli bir kalem oluşturduğunu söyleyebiliriz. Yani talebe bir anlamda yetişememe durumu var. Yeteri kadar arz, buna karşı yeteri kadar arzın olmadığını söyleyebilirim. Bir taraftan da tek kelime şununla ilgili de etmek istiyorum. Amerika ve Çin arasında biliyorsunuz epeydir gelen bir Amerika-Çin ticaret savaşları var. Bunlar böyle biraz böyle hani yerinde sayıyor gibi olsa da aslında hiçbir zaman bitmedi ve bitmeyecek bana göre. Çünkü Amerika'da, Çin'de, Amerika şimdi dünyadaki dünya para birimi olan doları elinde tutuyor. Çok büyük bir güç, dünyayı işte böyle hareket ettiriyor ama Çin de çok önemli bir güç. İthalatıyla, ihracatıyla, üretimiyle, her şeyle Dünyayı ticaretle etkiliyor ve bunların arasındaki bu savaş böyle zaman zaman şey olsa bile, duruyor gibi olsa bile aslında dünyayı tehdit eden boyutları da gidebiliyor. Bunlardan bir tanesi mesela Amerika Çin'e dedi ki sen dedi insan haklarını dedi ihlal ediyorsun dedi. İnsan haklarını ihlal ettiğin için dedi seni cezalandırıyorum dedi. otuz dört tane Çin şirketini kara listeye aldı. Mesela bir örnek. Tabii Çin de buna ne yaptı? Bir tepki verdi. Yani tepkisi sözlü bir tepki verdi ama eminim bunun karşılığında e, o da devamında Amerika'ya farklı bir şekilde bir tepki verme, verecektir diyorum. Hemen şimdi konuta geçiyorum. Konutla alakalı e, konut fiyatları e, önce satışlardan başlayalım. Bakın konut satışlarından başlayalım hemen. Şunları şöyle kapattıktan sonra. Şimdi arkadaşlar Türkiye'de konut satışları Haziran ayında, şu an Temmuz'dayız, Mayıs açıklanmıştı. Haziran ayında, şimdi Mayıs'ta elli dokuz bin yüz altmış altı adet konut satılmıştı, e, hatırlayacaksınız. E, bu aslında e, düşük bir oran, oldukça düşüktü. E, fakat kapanma vardı, on beş gün hatta on yedi günlük Mayıs kapanması konut satışlarını da aşağıya indirmişti. Şimdi Haziran'da şu anda arkadaşlar yüz otuz dört bin yedi yüz otuz bir adet konut satıldı. Yani Mayıs'a göre baktığımız zaman ikiye katlamış durumda ama bu bir baz etkisidir. Bunu unutmayalım. Ee, diğer taraftan geçen seneki aynı güne göre değerlendirdiğimiz zaman, yani geçen senenin aynı ayına göre değerlendirdiğimiz zaman arkadaşlar yüzde yirmi dokuz nokta bir bir düşüş var. Bakın bu da baz etkisi. Ee, neden? Çünkü geçen sene Haziran ayında çok ciddi bir şekilde biliyorsunuz e, faizlerde bir düşüş olmuştu. Kredi faizlerinde ciddi bir düşüş olmuştu. Dolayısıyla insanlar e, krediye hücum etmişlerdi. Dolayısıyla da geçen sene yüz doksan bin adet konut satılmıştı. Bu sene yüz otuz dört bin adet aynı ayda, Haziran ayında konut satmış e, olduk arkadaşlar. E, aradaki e, ipotekli konut satışlarıyla nakit alım satım arasındaki farkı söyleyeceğim ve önemli bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Şimdi kredi kullanarak konut alanlar yirmi sekiz bin sekiz yüz yetmiş sekiz adet konut kredi kullanılarak alınmış durumda. E, bu da toplam e, geçen seneye göre baktığımız zaman yüzde yetmiş bir buçuk bir düşüşe isabet ediyor. E, ve bütün konut satışları, toplam konut satışları içerisindeki payı yüzde yirmi bir nokta dört. Neyse, çok rakamlarla da kafanızı aslında şişirmek istemiyorum. Çok e, hani biraz daha e, anlaşılabilir konuşmak adına. E, şöyle söyleyeyim. Geçen seneyle bu sene arasındaki farkı söyleyeceğim size. Geçen sene seksen sekiz bin beş yüz adet konut nakit e, alınmış, satılmış. Bu seneye geliyoruz. E, bu sene şimdi Haziran ayında yüz beş bin adet konut nakit alınıp satılmış arkadaşlar. Yani nakit satışında son aylarda bir yükseliş vardı.
Ve bu yükselişin devam ettiğini görüyoruz. Geçen sene göre nakit satışının arttığını görüyoruz. Her ne kadar geçen seneki ay, e, Haziran ayına göre bu sene e, bir düşüş görünüyor olsa bile nakit satışlarda ciddi bir yükseliş var arkadaşlar. Yani e, diğer taraftan krediyle konut alım satımına baktığımız zaman geçen sene yüz bir bin adetken bu sene yirmi sekiz bin sekiz yüz yetmiş sekiz adet olduğunu görüyoruz. Bir düşüş var. Neden? Çünkü kredi maliyetleri oldukça yüksek. Peki krediyi kim kullanıyor diye baktığımız zaman aslında krediyi dar ve orta gelirli kullanıyor daha çok arkadaşlar ve kullan, kullanamıyor. Neden? İşte bugün işsizlik verileri de açıklandı. Ee, işsizlik, geleceğe güvensizlik, fiyatların çok e, yükselmesi, şişmesi ve e, insanların artık buna erişememesi, erişemiyor olması, ancak bunu krediyle yapabiliyor olmasından dolayı bu işlemi şu anda yapamıyoruz ve dolayısıyla da baktığımız zaman işte ipotekli satışlar, yani kredi kullanımı çok düşük olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ee, devam edelim. Ee, konut satışlarında e, baktığımız zaman Ee, hemen şuradan gelelim. doksan dört e, ikinci el konut satışlarının her zamanki gibi diğer, yani sıfır satılan konut satışlarına göre hala yüksek olduğunu görüyoruz. Yani ikinci el konut satışlarına talep biraz da arzın da yeterli olmamasından dolayı bana göre daha düşük, daha yüksek. doksan dört bin altı yüz otuz dokuz adet arkadaşlar ikinci elde konut satılmış durumda. Birinci ele baktığımız zaman Türkiye'de ilk defa konut, yapılan konut satışları da ise burada da kırk bin civarında olduğunu görüyoruz. Peki doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, evet tamam, hani rakamı topluyor mu diye baktım. Evet topluyor. Haziran ayındaki toplam konut satışları yüz otuz dört bin yedi yüz otuz birdi. Topluyor mu diye baktım. Evet topluyor. Dolayısıyla ne yapıyor? kırk, seksen, e, hemen hemen iki katından fazla. Yani üçte ikisi e, diyebiliriz ki üçte ikisinden de fazla. E, ikinci el konut satışlarının E, şu an tam şeyi hesaplayamadım, oranı hesaplayamadım. E, çok daha fazla olduğunu ve bunu da devam ettiğini görüyoruz. Neyse peki çok burada durmayalım. Şimdi ilk altı ayda aslında çıkmış oldu konut satışları. Yani Ocak ve Haziran dönemi olan senenin iki bin yirmi birin ilk altı ayında konut satış rakamlarında aslında e, rakam da ortaya çıktı. yüzde on bir buçuk azalma var geçen seneye göre arkadaşlar. Evet, geçen seneye göre yüzde on bir buçuk azalış var. beş yüz elli iki bin sekiz yüz on e, adet konut satıldı iki bin yirmi birin ilk altı ayında arkadaşlar. Öyle söyleyelim. İpotekli yani konut kredi satışlarında yüzde altmış nokta dokuz azalış e, oldu. Yani kredi maliyetleri işte çok şey olduğu için, yüksek olduğu için. Bizim bu sene dikkatimizi çeken şu: maliyetler çok yüksek, kredi maliyetleri çok yüksek ama bunun karşılığında nakit alım satımlarda e, arkadaşlar e, yüksek oranda devam ediyor.
Ve Haziran ayında da bunun yüz bin üzerine, çünkü ortalama geçen sene ben yüz bin adedi bulduğumuzu hatırlıyorum. Bu sene de şu anda Haziran'da yüz beş bin adet sadece nakit alım satım var. Peki kim alıyor bunları? Bu kadar işsizlik var, işte para yok, bir, bir sürü sektör kapandı, bilmem ne bilmem ne şey konuşuyoruz. Şimdi fiyatlara biraz bakacak olursak, bakın konut fiyatlarında Türkiye'de Merkez Bankası diyor ki yüzde otuz iki nokta iki artış var senelik olarak diyor. Fakat e, bazı bölgelerde, yani ortalama Türkiye'de e, yükseliş bu olabilir ama bazı bölgelerde özellikle pandemiyle beraber talebin arttığı bazı bölgeler var. Bunlar dışı biraz daha böyle Ege Akdeniz kıyıları olduğunu söyleyebiliriz. Buralarda fiyatların çok daha fazla yüksek olduğunu e, görüyoruz. Yani bu pandemiden dolayı biraz bu taraflara kayış oldu. Orada fiyatlamalar biraz daha yüksek ve e, şöyle söyleyeyim, şuradaki habere göre söylüyorum. yüzde yüz otuz beşe kadar yükselen bir fiyat artışı var. E, Bu Ege ve Akdeniz bölgelerinde Türkiye geneline baktığımız zaman buradaki fiyat artışının yüzde yüz otuz beşlere kadar gittiğini görüyoruz. Yani normalin çok fazla üzerinde fiyatlanmış durumda. Şimdi bir de enteresan başka bir şeyden bahsedeceğim size arkadaşlar. Bugün Yasemin Salih'in yazısından da biraz e, e, ona da girmiş oldum. Kendisi de yazmış çünkü Yasemin Salih de yazmış. Şimdi pandemide biz hep neyi konuşuyoruz? Yok işsizlik var, yok öyle oldu, böyle oldu. İşte ne bileyim hani bu kadar bu paraları kim veriyor, kim alıyor, işte kim alıyor bu evleri kardeşim. Özellikle bazı yerlerde ben çok büyük bir balon olduğundan bahsediyordum. Çok şişme var, bu işte bir terslik var arkadaşlar diyordum. Ben bu uzun zamandır böyle bir şey söyleyip duruyorum. Bodrum'dayım biliyorsunuz, hani Bodrum'da hani ben de orada oradayım, yani şu an İstanbul'dayım ama Bodrum'dan çok yayın yapıyorum, genelde size orada oluyorum. Yani Bodrum'dan pay biçerek yola çıkarak söylüyordum. Bodrum'daki çünkü fiyat artışı kesinlikle yani böyle yüzde yüz otuz beş falan değil. E, Türkiye geneline de uymuyor. E, çok büyük bir şişme var. Bana göre bir şişme var ve bir e, pandeminin getirdiği bir şişme olduğunu düşünüyorum. Ve e, Yasemin Salih de yazısında zaten bunu belirtmiş, bunu, bunu belirtmiş. Pandemi zenginlerinin, ultra zenginlerin daha doğrusu talep gösterdiği yerlerde korkunç bir fiyat artışı var arkadaşlar. Yani bu bunlar nereler diye baktığınız zaman e, Boğaz'daki yalıları kendisi örnek vermiş. Yani Boğaz'daki yalılarda çok büyük bir e, talep artışı ve fiyat artışı var. Normalden çok fazla e, ve yine aynı şekilde Bodrum dikkat çekiyor. Bodrum'u gündeme getireyim. Bodrum dikkat çekiyor. Çünkü buralarda hani ben birebir gördüğüm ve içinde olduğum için, izlediğim için söylüyorum. Öyle yüzde yüz falan değil. Bildiğiniz hani yüzde üç yüz fiyat artışı var. Yani kendini bildiğiniz üçe beşe katlamış, e, inanın yani beşe katladı. Yani çok net söylüyorum size. E, hani böyle en kötüsünün üçe katladığı, e, daha böyle ultra ultra daha lüks olan projelerde fiyatların dörde katladığını, beşe katladığını çok net bir şekilde söyleyebilirim size. Tabii bu orta ve dar gelirli için ne ifade ediyor? Hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü bu aslında pandemide e, tamamen hani böyle fakirleşen, maalesef öyle oldu. Fakirleşen bir kişi, kesimin yanında aşırı derecede pandeminin getirdiği zengin bir grup da var. Yani ultra zengin bir grup var. Bunlar bazı bölgeleri e, akın ettikleri için, yeni evler aldıkları için, evlerini değiştirdikleri için. Ee, mesela Boğaz'da işte yalılar biliyorsunuz çok hani azdır, sınırlıdır. Her zaman İstanbul'un, Türkiye'nin göz bebeğidir. Buralarda bir el değiştirme var. Ee, burada satışlar artmış durumda, fiyatlar artmış durumda. Şöyle bir örnek vereyim size. Ortalama yirmi yirmi beş bin dolar civarında şu anda yalılarda ortalama metrekare fiyatları. Mesela geliyorsunuz, yani Bodrum dediğiniz yer sadece turizmin olduğu, hani etrafa baktığınız zaman hani böyle on iki ay yaşamayacağınız aslında bir yer. Çünkü hani öyle bir e, hani bir şehir değil bir kere, öyle bir büyük şehir değil, bir şehir değil daha doğrusu. Dolayısıyla hani buna rağmen fiyatların metrekarede sekiz bin beş yüz dolara kadar çıktığını, hatta on bin dolarları gerçekten hani on bin dolarları çıktığını görüyoruz. Yani yalılarla yarışıyor. Yani yalılarla İstanbul'un göz bebeği, Türkiye'nin göz bebeği olan yalılarla şu anda Bodrum evleri yarışıyor durumuna geldi arkadaşlar. Bunda bir gariplik var mı? Bu pandeminin getirdiği bir şey. Öncelikle onu söyleyeyim. Pandemiden dolayı oluşan, tekrar etmiş oluyorum kendim ama pandemiden dolayı e, ortaya çıkan fakirleşmenin yanında zengin bir grup var. Yani parasına para katan, gerçek anlamda zenginleşen. Dünya da böyle oldu. Biz bunu kendimizde çok daha fazla görüyoruz, hissediyoruz. İşte bu ultra zengin dediğimiz ya da zenginleşen, bu pandemiyle beraber zenginleşen grubun talep gösterdiği bu bahsettiğim özellikle iki yer, yani iki bölgede büyük hareketlilik var. Büyük fiyat artışı var. Fiyata bakılmıyor. Hatta şöyle söyleyeyim, bir rayiç yok. Yani bildiğiniz hani adam parası varsa bir rayiç yok şu anda. Ee, bu sürdürülebilir bir şey değil arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, böyle pandeminin getirdiği zenginlik, pandeminin bitmesiyle de biten bir zenginlik haline gelme olasılığı çok yüksek. Dolayısıyla da e, illaki pandeminin bitmesiyle beraber her şeyin ben bir şekilde normale döneceğini, özellikle özellikle fiyatların aşırı şişen bölgelerde düzeleceğini söyleyebilirim. Çok net söyleyeyim. Ha, bu ne zaman olur? Pandeminin düzelmesi, işlerin normale dönmesiyle olacak mutlaka. Ee, arkadaşlar bu iş hep böyledir. Ee, şu anda hani Para, para sadece hani oturmak için, siz oturmak için ev alıyorsunuz kendinize, oturmak için ev arayışındasınız. Orta ve dar gelirli bunun peşindeyken e, ulaşamıyor. E, bu arada ulaşamıyor. Yani hani evlerin fiyatları çok yüksek, ulaşamıyor. Ama diğer taraftan e, dönem dönem e, aslında orta ve dar gelirli için hikaye genelde hep böyleydi. Çok zor. Yani özellikle dar gelirli ev almakta çok zorlanıyor. Ama hikaye bu hep böyleydi bizde. Fakat diğer taraftan da e, arkadaşlar e, bir pandemiden dolayı aşırı derecede zenginleşen grup böyle e, buraları ne yaptı? Fiyatları şişirdi. Bunlar geçici. Neye göre söylüyorum? Geçmiş hikayelere göre söylüyorum. Bu hep böyledir. Bu hep böyledir. E, fiyatlar tak diye bir anda düşer. Çünkü neden? Bir de özellikle eğer ticaret yaparak para kazanıyorsa okey. Ticaret yaparak para kazanıyorsa tamam. E, ama bu ticarette sadece pandemiden kaynaklı bir e, artışsa pandeminin bitmesiyle biter. E, Bir de zaten böyle çok hani bu paralar alın teriyle böyle gerçekten kazanılacak hani paralar değil ve bir anda bir zenginleşme eğer olduysa eğer bunu da zaten hani geçici olacağını da çok net bir şekilde söyleyebilirim. Hep eski hikayeler böyledir. Genelde para hep gayrimenkule gider. İşte gayrimenkule pandemiden dolayı da e, maalesef ikisi birlikte çakıştı e, ve hani her şey birbirine çakıştı ve hani şu anda sermaye e, gayrimenkule, konuta özellikle gidiyor. Konut bir kalkan olarak sanki görülüyor. Hem para gö- şey oluyor, yani parayı gömebileceğimiz bir yer e, gayrimenkul bu anlamda. Ee, özellikle zenginleşen grup açısından baktığım zaman e, işte buralarda talep ve fiyat artışı bu şekilde bu hale geldi. Hani neden neden? İşte nedeni bu. Ben de bu soruyu kendime aylardır soruyorum. Özellikle son e, altı aydır iki bin yirmi birin başından beri yani Türkiye'nin gerçeğini bu yayınları her gün sizle paylaşırken bir taraftan da yani bu içinde olduğum ve hani etraftan gözlemlediğim bu duruma bir e, ne olduğunu anlamaya e, ve adını koymaya e, çalışırken, yani çalış, çalıştım daha doğrusu, adını koymaya çalıştım ve hani adını e, koymuş bulunduk, işte adı böyle. E, dediğim gibi e, bu hani şu yanlışı getirmesin, kesinlikle bu bir hata olur. Bu dönem dönem hep el değiştirmeler olur. Şu an bu pandemiden dolayı böyle el değiştirmeler var. Özellikle bu dediğim gibi aşırı şişen bölgelerde. Kesinlikle buralarda fiyatlar geri gelecek, onu söyleyebilirim ama sadece şunu, bunun zamanını size söyleyemiyorum. Çünkü bu pandeminin bitmesine bağlı olarak değişebilir arkadaşlar. Ne zaman oluru bilmiyoruz ama kesinlikle net bir şekilde olacağını söyleyebilirim. Bunu son yirmi yıl içerisinde defalarca yaşadık. üç sene önce başka bir hikaye konuşuyorduk. Ondan on sene önce başka bir hikaye konuşuyorduk. Yani iki bin beşte başka bir hikaye vardı. Hatta iki binden başlayalım. doksan dokuz, iki binde başka bir hikaye, iki bin birde başka bir hikaye, iki bin dörtte başka bir hikaye başladı. iki bin sekizde başka bir hikaye başladı. iki bin on ikide başka bir hikaye.
Ve iki bin on beş, on altı, on yedi, on sekiz buralarda başka bir hikaye ve iki bin yirmi, yirmi birde şu anda başka bir hikaye yaşıyoruz. Bu geçici bir şey olduğunu çok net bir şekilde söylüyorum. Fiyatlar kesinlikle olması gereken seviyeye gelecek. Eee Benim bu konuşmalarım dar ve orta gelirli e, vatandaşlarımızı sizlere çok böyle şey yapmasın, yani üzmesin, ürper, ürpermeyin. Ee, yine e, araştırmaya, hani ev sahibi olunur mu alınır mı? Her zaman eğer bir eviniz yoksa ev almanın zamanı yoktur arkadaşlar. Ev her zaman alınır. Neticede siz bu yaşam mekanınız, oturma mekanınız alacaksınız. Gerekirse kredi ise kredi kullanacaksınız. Tabii ödeyebiliyorsanız ayağınızı yorganına göre uzatacaksınız. Ama evinizi alacaksınız arkadaşlar. Ben başka bir hikaye daha var aslında, gayrimenkulle alakalı, konutla ilgili başka bir hikaye başladı şu anda benim gördüğüm, kimsenin görmediği. Bundan bahsedeceğim size ama başka bir yayında. Çok iyi bakın kendinize. Bugün hoşça kalın diyelim. Yarın görüşmek üzere efendim. Ha, bu arada kapatmadan kapatmadan mutlaka abone olmayanlar varsa rica ediyorum, e, abone olun. Ondan sonra e, beğeni yapın, e, yorum yapın. Beğendiyseniz yayını lütfen paylaşın. E, evet, yarın görüşmek üzere.